Yeah. ESKİDEN GÜZELDİ be oğlum. ESKİDEN GÜZELDİ be oğlum. ESKİDEN GÜZELDİ, şimdi dert elimde. Hayaller yıkıldı, kayboldu dilimde. Gözlerimde iz var, sözler derinde. Dünya dönse bile ben kaldım yerimde. Yeah. Bir gün anlarsın kalbim niye sessiz. Hatıralar ağır, omzum niye çökük kesik. Zaman akıp gider, iz bırakır derin. ESKİDEN GÜZELDİ, her gün bitik bitik. Her şeyim kayboldu, gölgem bile küs. Yollara çıkmazdan kalbim yine sus. Rüyalarım yandı, umutlara gitti. ESKİDEN GÜZELDİ, kim aldı bitti. Yeah. ESKİDEN GÜZELDİ, şimdi karanlık, kalbimde fırtına. Her gün yanıldık. ESKİDEN GÜZELDİ, dünya başkaydı. Şimdi tek gerçeğin kalbim yaralı. ESKİDEN GÜZELDİ, bugün hep yalan. Bir tek hatıralar kaldı arada ya. ESKİDEN GÜZELDİ, şimdi dert elimde. Hayaller yıkıldı, kayboldu dilimde. Gözlerimde iz var, sözlerim derinden. Dünya dönse bile ben kaldım yerimde. Bir gün anlarsın kalbim niye sessiz. Hatıralar ağır, omzum niye çökük kesik. Zaman akıp gider, iz bırakır derin. ESKİDEN GÜZELDİ, bugün hepsi bitik. Her şeyim kayboldu, gölgem bile küs. Yollarım çıkmazdan kalbim yine sus. Rüyalarım yandı, umutlar da gitti. ESKİDEN GÜZELDİ, kim aldı kim bitti. ESKİDEN GÜZELDİ, şimdi karanlık. Kalbimde fırtına, her gün yaralandık. ESKİDEN GÜZELDİ, dünya başkaydı. Şimdi tek gerçeğim kalbim yaralandı. ESKİDEN GÜZELDİ, bugün hep yalan. Bir tek hatıralar kaldı arada ya. ESKİDEN GÜZELDİ, şimdi dert elimde. Hayaller yıkıldı, kayboldu dilimde. Gözlerimde iz var, sözlerim derimde. Dünya dönse bile ben kaldım yerimde. Bir gün anlarsın kalbim niye sessiz. Hatıralar ağır, omzum niye çökük kesik. Zaman akıp gider, iz bırakır derin. ESKİDEN GÜZELDİ, bugün hepsi bittik.